Türkiye'de çok yaygın değil belki ama yurt dışında CV'nizde belli bir süre mutlaka gönüllü çalışmalar yaptığınıza dair bir belge bekliyorlar. Bir CV'nizde bir madde olmasını bekliyorlar ve küçüklükten itibaren insanların gönüllü işleri yapmasını teşvik ediyor devletler. Bizim Türkiye'de ben çok yaygın görmüyorum.
Çok doğru.
Devletler neden böyle bir politika benimsemiş olabilirler? Ne diyorsunuz?
Şimdi bu söylediğinizin çok ilginç bir örneği var gelişmiş ülkelerde. Ceza yasalarında da var bu. Yani insan yaşamını tehdit edecek, insan yaşamına aykırı davranışlarda bulunmuş bireyleri doğrudan cezaevine atarak kapalı bir mekanda tutmak yerine cezalarının bir kısmını özgürlükten mahrum olarak geçirmelerinin yanında sosyal sorumluluk isteyen ve bu şekilde gönüllülük esaslı çalışan sivil toplum kuruluşlarında çalışmaya yönlendiriyorlar. Yani diyelim ki 2 ay boyunca işte bizim Darülaceze olarak diye bildiğimiz yaşlılar evinde ya da bakıma muhtaç insanların bulunduğu kurumlarda o insanlara yardım ve destekte bulunmak gibi bir ceza oluyor. Geçtiğimiz günlerde yine, hatta daha 3-4 gün önce yine bir gene insana yönelik bir suç işleyen, yani insanlara yönelik bir suç işleyen bir genç arkadaşı mahkeme belirli yerlerde sosyal sorumluluk projelerine dahil olmak gibi bir ceza verdi. Bu çok güzel bir şeydi. İnsanı vicdanen de rahatlatan bir şey. Ama öte yanda suçlu bireyin de empati duygusunu geliştirecek. Yani o ana kadar görmediği, fark etmediği insanları ne kadar sıkıntılar çektiğini, ne kadar ihtiyaç içinde olduğunu ortaya koyacak bir çalışma, yönlendirme, destek diye görmek lazım.